Merhaba. Bugün ideal kilo çalışmasını yapıyoruz artık. İdeal kilomuza ulaşmak için çok basit yöntemlerle bilinçaltımızı ikna edeceğiz ve yeni bağlantılarla bizi bilinçaltımız kendi kendine zayıflatacak. Artık kilo problemi diye bir şey bu hayatımızda olmayacak. Bunun için gerekli olan mum, kalem ve bir defter. İşte bu kadar basit. Mumun en üstüne şu anki kilomuzu yazıyoruz. Benim kilomu söylemek <laughs> istemiyorum ama işte söyleyelim 86 ve ideal kilom ise 70. İdeal kilomu kendime göre bulmadım. İdeal kilomu aile hekimime gittim, danıştım. Onlar benim için hesapladılar ve 70 olduğunu dile getirdiler. Burada biz aile hekimine danışabiliriz. Boy kilo indeksi yapan programlar var. Buradan faydalanabiliriz. Veya da daha önce kendimizi çok iyi hissettiğimiz, fit göründüğümüz, sağlıklı olduğumuz bir rakamı da yazabiliriz. Bu tercih size bağlı. Ben aile hekimimi dinliyorum ve 70 yazıyorum buraya. Mumu yakıyorum. Ve mum yanarken ışığı kapatıyorum, karartıyorum. Bu çalışmayı yatmadan hemen önce yaparsak çok daha etkili olacaktır. Defterime her satırına bir kez yazacak şekilde an be an ideal kiloma ulaşıyorum yazıyorum. Bu sayfayı bitiriyorum. Öteki sayfaya geçiyorum. Öteki sayfayı da bitiriyorum ve mumumu söndürüyorum. Çalışma yaptığım mum, kağıt ve kalemim burada kalıyor. Yarın akşam, yani ertesi gün tekrar mumu yakıyorum. Başlıyorum tekrar yazmaya. An be an ideal kiloma ulaşıyorum. Gene iki sayfamı yazdıktan sonra kapatıyorum, söndürüyorum mumumu. Bu mum tamamen eriyip ideal kilo kısmına gelene kadar, bitene kadar ben yazı çalışmamı devam ettiriyorum. Ki bilinçaltım bununla ilgili yeni bir çalışma sistemi oluştursun, yeni bağlantılar kursun, yeni nöron bağlantıları, yani buraya bir sinaptik bağ ağı kursun diye. Ve bununla beraber yarın vereceğim bir çalışma daha var. Bu çalışmayı destekleyeceğiz. Gün içerisinde yapacağımız küçük bir çalışma ve o yeterli olmaz diyorsanız tekrar bana yazın. Bir çalışma daha, 3 çalışmayla ideal kilomuza sağlıklı bir şekilde hızlıca ulaşalım ve bir daha ömrümüz boyunca kilo problemimiz olmasın. Görüşmek üzere.